Şimdi hocam Devlet Bahçeli nasıl bir ufukla yaptı bunu sizce?
Evet. Soruyu aldım.
<laughs> Soru sorarken bu kadar konuştuğum için özür dilerim ama ben de bir şey anlatmak zorundaydım yani.
Kadar. Devam. Estağfurullah.
<laughs> Buyurun hocam.
Hikayeniz estağfurullah. Aslında 22 Ekim 2024 tarihinde Sayın Devlet Bahçeli'nin yaptığı konuşma ve 1 Ekim'deki tokalaşmanın öncesi de var aslında. Hemen ona bir kısaca bir değineyim. Çünkü ya bu ilk kez Devlet Bey böyle bir şey yapmış değil. Mesela 2007 yılında da oldu aynısı. O zaman da Hasip Kaplan vardı, Şırnak Milletvekili. Hasip Kaplan'la da tokalaştı. Böyle bir hikaye oldu. Hatta o zaman bu Kürtçü medyada Hasip Kaplan için bunun eşi Türk, bu da zaten öğrenciyken MHP'liymiş, bu faşist diye Hasip Kaplan o zaman linç oldu sosyal medyada. Oysa böyle bir şey yok. Dolayısıyla Devlet Bey'e bulaşan ya da
Yok, Hasip Kaplan faşist olabilir ama yani Kürt ırkçısı olabilir.
evet, o yok ama o değil yani.
<laughs> Yanlış. <laughs>
Şöyle, Devlet Bey'le tokalaştığı için böyle bir eleştiri almıştı.
Evet.
Yani aslında onu linç eden grubun ne kadar yobaz, tırnak içerisinde yobaz ve ne kadar faşist olduğunu göstermesi açısından çok çok anlamlı.
Evet.
Mesela bir şeyde olmadı bu. MHP ve Türk milliyetçilerinde böyle bir linç olmadı.
Eleştiri olmadı yani.
Tabii.
Peki Ahmet Türk meselesi de var ama bir de.
Evet.
Ahmet Türk'ün sağlık sebebiyle içeriden çıkarılmasıyla ilgili bir şey.
Çıkarılmasında etkisi oldu. Çünkü Ahmet Türk'e şöyle, ağa diyor ona, bakın lütfen dikkat edin. Bir Kürt ağasıdır diyor ve tabii ki yani ve işte Türkiye Cumhuriyeti'nin parçalarından, unsurlarından birisi olarak görüyor onu.
Bir asalet unvanı olarak kullanıyor.
Yani bir yaşından dolayı tolerans tanıyor, hoşgörü gösteriyor. Diğer taraftan da
Ben burada bir Ahmet Türk'ün ağalığıyla ilgili bir şey söyleyebilir miyim? Yani Bahçeli'nin onu şöyle gördüğünü düşünüyorum. Yani kadim kültürdeki değer sistemini yaşatan aşiret sistemi vardır.
evet.
Bu Türk'te Kürt'te farklı değildir. Yani ben bölge insanı olduğum için bütün Kürt aşiretlerinin de oradaki Türklerin de Türk beylerinin de aslında yaşam tarzı aynıdır. Değer sistemi aynıdır. Yani bence biraz da ona gönderme anlamında ağa diyor gibi geliyor bana.
Evet. Tabii tabii. Şimdi biz burada yok sayıyoruz ama hani böyle aşiret sistemi sanki PKK bu bütün bu aşiret sistemini ortadan kaldırdı ya da modernleşme süreci bu aşiret sistemini ortadan kaldırdı diye düşünüyoruz ama bu yok. Yani Orta Doğu'nun bir gerçeği aşiret sistemi.
Dönüşüyor da.
Bunu niye söylüyorum? Mesela bu Süveyda'da Dürzilerin giriştiği ayaklanma sonrası Arap aşiretlerinin ortaya çıkması Suriye'nin resmi gücünden ayrı olarak apayrı bir siyasi ve paramiliter grubun olduğunu gösterdi. Yani şeyin ayrıntı biraz sonra konuşalım.
Onu ayrıntılı konuşacağız hocam. Evet, evet.
Tekrar dönelim şu terörsüz Türkiye projesi. Buna proje demeyelim, süreç diyelim. Çünkü proje olunca işte ya bir evet önceden belirlenmiş bir şey var ve terörsüz Türkiye, yani şu 2013-2014 yıllarında da kardeşlik projesi gibi sunuldu bu.
Önceden belirlenmiş bir şey gibi. Evet.
Yani kardeşlik nasıl proje olabilir? Kardeşlik doğal, kendiliğinden gelişen otantik bir şey.
Bunu projelendirdiğiniz zaman çok şey olmuyor. Yani evet, kendi içerisinde uzlaşmaz veya uyumsuz bir yapı ortaya koyuyor.
Belli oldu zaten.
Şimdi sorumuz şu, niye Devlet Bey böyle bir çıkış yaptı? Şimdi o dönemde hatırlayalım, henüz Suriye'deki rejim değişmemişti.
Evet.
Yani kuzeyde savaş devam ediyor.
Bütün şeyler savaş devam ediyor.
Tabii her şey Türkiye'nin aleyhine gelişiyor. YPG çok güçlü. YPG'ye işte 25 bin tır civarında Amerikan desteği var.
80 bin.
Ben 25 bin diyebilirim, 80 bin diyelim, tamam.
Evet. Evet.
Bu askeri desteğin YPG'yi bildiğimiz bir düzenli orduya dönüştürdüğünü biliyoruz. Ya bu açıdan Türkiye için kuzeyde çok güçlü bir tehdit söz konusu. Suriye'nin parçalanması, YPG'nin orada müstakil bir devlet olarak Amerika'nın hamiliğiyle ön plana çıkması, İsrail'in
Şöyle bir şey de söyleyeyim. Yani bunu isteyen bu bölgede, yani orada YPG'nin devlet olmasını isteyen İsrail birinci sırada, ABD ikinci sırada ya da ABD, İsrail at başı beraber sayabiliriz. İran istiyor.
İran, evet, yüksek olasılıkla.
Hiç net. İngiltere istiyor. Almanya istiyor. Tamam mı? Amerika'da Biden yönetimi var. Biden yönetimi Obama'dan beri başlamış olan bir sistem var. Oraya yardım sistemi var. Ta 2013'ten başlamış bir hadise var.
Hı hı.
Türkiye yani ordu olarak bunların, yani Türk ordusunun orada bir hafta, bir ay, ne en fazla bir ay 150 bin kişilik ordu da olsa, 180 bin tır silah da olsa Türk ordusu orayla başa çıkardı. Ama Türkiye burayı farklı insani bir yöntemle çözmenin yollarını arıyordu.
Hı hı.
Yani sıkıştığında da operasyonlar yaparak. Şimdi bu konjonktürü koyalım, böyle devam edelim. Yani dünya konjonktürü, Biden hükümeti, Amerikan politikaları devam ediyor. Efendim İsrail'in bölgedeki kaos çıkarma projeleri içinde YPG ya da SDG önemli bir yer tutuyor. Suriye'deki iç savaş devam ediyor ve Devlet Bahçeli çıktı, bunları söyledi. Ne umdu söyledi?
Bilmiyorum, sence?
Peki üstadım, Devlet Bahçeli bir zorluktan dolayı mı? Bir gelişmenin olacağını düşündüğü için mi bunu?
Ya yüksek olasılıkla şöyle bir şey vardı, kafasında şöyle bir endişe vardı. Daha önce de bunu dile getirdi aslında. Çünkü rejimden kaynaklanan bir problem var. Amerika'nın, İsrail'in, İran'ın yüksek olasılıkla, çünkü İran hala bölgede çeşitli unsurlarıyla Hizbullah, işte Suriye'deki, Irak'taki şeylerle, Şebbiha'dan tutun Fatimiyun'a kadar diğer unsurlarıyla bölgede etkili, güçlü. Devlet Bey'in yaptığı açıklama şuydu, hatırlayalım. Dedi ki bölgede bir sınır değişikliği söz konusu. Çeşitli ülkelerin yeni sınırları çizilecek. Temenni edelim ki Türkiye'nin sınırları değişmesin.
Onu böyle açık söylemedi aslında.
Açık söyledi. Temenni edelim ki dedi Türkiye'nin sınırları değişmesin.
Öyle mi? Dünya değişecek, inşallah Türkiye değişmez dedi.
Evet, Türkiye'nin, evet.
Ben böyle kapalı söylediğini düşünüyorum.
Bu şekilde ben de öyle hatırlıyorum. Çünkü sınır değişikliğiyle alakalı bir ifadesi var orada.
Yok yok, kapalı söyledi.
Dolayısıyla bu bir endişe, büyük bir endişe. Bunun da önüne geçmek için bu tabii biliyorsun Devlet Bey'in temel özelliği şu zaten, en üst perdeden konuşuyor. Yani en üst perdeden açıyor, sonra yavaş yavaş geri doğru çekiyor o şeyleri, cümleleri. Buradaki açıklaması da tamamen Türkiye'nin bir teyakkuz halinde olması gerektiğine dair bir açıklamaydı. Bu şöyle okundu o zaman.
Onu tam bir yıl önce söylemişti.
Tabii ama bu şöyle okundu. Bu şöyle okundu. Denildi ki ya Türkiye, özellikle bunu Kürtçü çevreler çok fazla söyledi. Ya Türkiye şu anda bir çıkmazda, çünkü Cumhurbaşkanı Erdoğan Esad'la barışmak istiyor ama Esad yüz vermiyor. YPG Amerikan desteğiyle çok güçlü. Türkiye köşeye sıkıştı. Türkiye Suriye'de istediğini elde edemiyor. YPG giderek daha fazla güçlü. PKK hala varlığını devam ettiriyor. O zaman Türkiye bölgede varlığını sürdürebilmesi için YPG ile anlaşmak zorunda, Esad rejimiyle anlaşmak zorunda, PKK ile anlaşmak zorunda. Şimdi bugün hep yani bu şey Devlet Bey'in yaptığı açıklamanın arkasında bir al-ver mantığını arayanların hep kafalarının bu döneme takıldığını ben düşünüyorum. Çünkü o dönem çok sıkıntılı bir dönem. Sonra
Bir de böyle bir medya da var. Yani dünyada da böyle bir medya var.
tabii mesela şimdi düşün. Şimdi o zaman Cumhurbaşkanı Esad'la barışmak için elini uzattığı zaman Türkiye'de işte Sözcü TV'den Halk TV'ye kadar, oradan Tele1'e kadar Esad yanlısı bir medya. İşte şeye düştüler, yani Esad'ın kucağına düştüler. Bak yani çünkü hepsinin ağzı açık, böyle ağzı kulaklarına gelecek şekilde işte Erdoğan sıkıştı, Türkiye sıkıştı, işte Esad'a muhtaç oldu falan gibi açıklamalar yapıyorlar. Ya işte dünya lideri işte en nihayetinde Esad'a muhtaç oldu falan gibi. Ama orada işler beklenildiği gibi gitmedi. Şimdi bakın biz 22 Ekim'de açıklamayı yaptı. 27 Kasım'da hemen bakın bir ay 5 gün sonra 27 Kasım'da Suriye'de bir kalkışma başladı.
Yeniden bir ilerleme.
Tabii ki 27 Kasım'da HTŞ birlikleri, HTŞ bir koalisyon zaten. Bunlar rejime karşı bir kalkışma gerçekleştirdiler. 27 Kasım'la 8 Aralık arasında rejim ortadan kalktı. Şimdi böyle olunca ne oldu? Suriye'de Esad Rusya'ya kaçtı ve bölge tamamen belirsiz bir durumla karşı karşıya kaldı. Burada etkili olan kimdi? Trump'ı hatırlayalım. Türkiye çok da ahlaki olmayan bir yolla dedi, Suriye'de rejimi değiştirdi dedi. Türkiye duruma müdahale etti ve Türkiye bölgede etkili bir aktör olduğunu ortaya çıkarmış oldu. Şimdi bundan sonra neyle karşı karşıya kaldık? Bir, YPG,
Ama orada şunu da sayalım. Yani orada kaybeden Esad değil sadece.
Esad, Rusya,
Orada Rusya, İran, Amerika'da
Amerika da kaybetti orada. Çünkü YPG de gücünü kaybedecek.
evet.
İran külliyen kaybetti zaten. Kazanan orada bence Türkiye'ydi. Yani bu şu anlama gelmiyor. Yani işte Amerika'nın arzu ettiği bir yönetim, İsrail'in arzu ettiği bir yönetim ortaya çıktı. Bu zaten HTŞ'yi ya da Ahmet Şara'yı oraya getiren ya da Colani'yi oraya getiren İsrail güçleri değildi. Yani bunu baştan söyleyelim. Bunu söyleyenler rejim değişikliğini tamamen İsrail'in işine gelen bir plan olarak görüyorlar. Bu da bence çok mantıklı değil. Bu tamamen Türkiye'de işte belli bir bakış açısını ifade ediyor. Mantıklı ve doğru değil.